Merhabalar arkadaşlar. 5. gitar dersimizde devam ediyoruz. Geçen haftaki dersimizde La ve Do notalarını öğrenmiştik gitar üstünde ve porte üzerinde. Bu hafta Re notasını öğreneceğiz ve geriye dönük bir çalışma yapıp siz kendiniz tabii ki de ve yeni bir şarkı çalacağız. Tahtada yazan şarkımız. İlk önce geçen hafta ne yaptığımızı hatırlayalım arkadaşlar. Bakalım. Sol. Bu şekilde sol, la, si ve do. Bu şarkıları bu notaları öğrenmiştik ve şimdi re notasına geçtik arkadaşlar. Tahtada yazan şarkımız bu hafta çalacağımız şarkı tekrar dört dörtlük ve re notasını burada porte üzerinde gösteriyoruz. Dördüncü çizgide arkadaşlar ve ikinci tel üçüncü perde. Yani nerede oluyor? Klavyemizde üçüncü perde dediği için üçüncü aralıkta ve kaçıncı parmak oluyor? Üçüncü parmak oluyor. Basıyoruz. Üçüncü parmağımız, yüzük parmağımızı ve buradan ikinci tele dokunuyoruz. Yani geçen haftadakilerle birleştirirsek sol, re, tekrar. Evet arkadaşlar. Şimdi tahtadaki şarkımıza geçelim. Bakalım ne var tahtadaki şarkımızda? Birlik notamız var, ikilik notamız var. Bu şekilde bunları çalacağız ve farklı farklı şarkılara, bir dahaki şarkılara geçeceğiz yavaş yavaş. Şimdi tahtadaki şarkıyı deneyelim. Tekrardan metronom açıyoruz ve metronomdan 60 hızı seçiyoruz. 80 değil, tekrar 60 çalışacağız. Bakalım. <clears throat> Başlıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde arkadaşlar. Bir tekrar daha yapalım ve birlikte yapalım bunu. Hız umarım iyidir sizin için de. İsterseniz biraz daha düşürebilirsiniz ve gittikçe hızlandırmanızı unutmayın. Deneyelim. Tekrardan baştan başlıyorum. <clears throat> Biraz daha hızlı yapalım hatta arkadaşlar. 70'e çıkarttım. Bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar. Bu şarkımızda günde en az 15 dakika çalışmanızı istiyorum. Ne kadar çok pratik, o kadar çok emeklerinizin karşılığı arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.